İhtiyaç noktası tespit ettik. İnşallah proje çalışmasına hızlıca başlıyoruz.
İnşallah Sayın Bakanım. Zaten biz burada yol genişletmeleri falan yaptık.
Onun arazi ölçümlerini yapıyoruz arkadaşlar. Projesini de hızlı yapıp
Yani tabii şehir hastanesi Şanlıurfa'nın çok önem verdiği bir proje. Bu sizin onun için çok teşekkür ediyorum. Sayenizde hızlanacak. Hastanemiz Rahat,
30 binleri rahat bulur. Tabii tabii. Yani bulur. Bulur yani onun tedarikçisinden, kantincisinden, ne bileyim.
Evet.
Yani ne dersen.
Hasta ziyaretçisinden.
Kesinlikle yani oradaki o rakam yani.
Bir alanda çalışıyoruz. Fore kazıklarımız 19.000 metrenin 18.
Açmayla ilgili bir talep var. Yoksa şehirde bu ciddi bir hani sıkıntı olacak. Ramazan'a mutlaka yetiştirelim arkadaşlar. Burayı Ramazan bayram şeyde Ramazan girişinde, başlangıcında biz burayı Şanlıurfa'nın gündeminden çıkardık. Abla merhaba. Nedir, ne var burada? Oo, bu ne zeytin ağacı. Çok teşekkür ediyorum ya.
Bravo.
Abi şöyle. Buraya gezelim arkadaşlardan birini anlatın.
Tamamen denge yönetim sistemi.
Sayın Bakanım buyurun efendim. Buyurun. Arkadaşlar müsaade edin.